Evet arkadaşlar, duyu organlarından kulağa bakalım. Önce kulağın yapısını genel olarak bir inceleyelim. Daha sonra da kulağımızın denge ve işitme ile ilgili görevini daha ayrıntılı olarak görelim. Bizim kulağımız 3 bölümden oluşuyor. Bunlar bakın, dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Şimdi dış kulakta kulak kepçesi ve kulak yolu var. Orta kulakta kulak zarı var. Aslında kulak zarı dış kulakla orta kulağın tam arasında. Yani bunları ayıran kısım. Bir yere dahil etmek zorunda kalırsanız orta kulağa dahil edin. Östeki borusu ve kulak kemikleri var. İç kulakta ise salyangoz, yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bunların yapılarına bir bakalım. Bakın kulak kepçesi elastik kıkırdak yapılı. Bu yüzden ne yapabilir? nesneyebilir. Ve hem ses dalgalarını toplar hem de sesin hangi yönden geldiğini anlamamızı sağlar. Ve ses dalgalarını toplayıp nereye iletir? Kulak yoluna. Kulak yolu ses dalgalarını kulak kepçesinden alır, kulak zarına iletir. Bakın kulak zarı oldukça geniş şöyle bir yapı ve ses dalgalarını titreşime dönüştürür. Eğer ses dalgaları kulak zarı tarafından titreşime dönüştürülemezse işitme gerçekleşmez. O yüzden kulak zarı yırtıldığında işitme güçlüğü, yani o yırtık tabi yırtın yırtığın derecesine bağlı. Bu yırtık biraz daha asla vücut bunu onarabilir ama onaramayacağımız kadar büyük bir yırtıksa işitme kaybı yaşarız. Ve bunları titreşime dönüştürüp çekiç dediğimiz kemiğe iletir. Bakın kulak kemikleri sırasıyla ilk çekiç kemiği nereyle bağlı? kulak zarı ile bağlı. Kulak zarı ses dalgalarını titreşime dönüştürdü, çekici verdi. Çekiç ses dalgalarını ikinci kemik olan örse veriyor. Örs ise bakın şurada üzengi var. Halkasal duruyor. Üzengi iletiyor. Peki bu ses titreşimleri bu üç kemik üzerinden geçerken şiddeti yaklaşık 20 kat kadar artırılmalı ki duyma gerçekleşebilsin. Daha sonra burada bir de orta kulakta bakın östeki borusu var. Östeki borusu bizim yutağımıza açılır. Biz çok ses yüksek sesli bir yerdeysek bu dışarıdan bir ses dalgası kulak zarımıza basınç yapar. Şöyle gösterelim onu. Bakın buradan bir basınçla bir ses dalgası geliyor diyelim. Biz bu ortamda ağzımızı açtığımızda aynı basınç ağzımızın içinden östeki borusundan buraya doğru da gelir. Her iki taraftaki basınç eşitlendiği zaman kulak zarımızın patlamasını önlemiş olur. Peki östeki borusunun bakın vücut dengesiyle de işitmeyle de ilgisi yok. Sadece basıncı dengeliyor. Peki gelelim diğer yapıya. Bakın burada bir iç kulakta salyangoz var. Şekli salyangoza benzediği için bu adı almış. Aslında bu 3 tane kanalın birbiri üzerine yaklaşık iki buçuk kez dönmüş dönüş yapmasıyla oluşan bir yapı. Burada işitmenin gerçekleştiği kısımlar var. Bunları da birazdan ayrıntılı olarak göreceğiz. Yarım daire kanalları yine iç kulakta bakın şunlar. Aslında şurada da var bir tane, üç tane ve bunlar vücut dengesini sağlar. Ve şunlar duyu sinirleri. Buradan çıkıyor. Nereye gidiyor arkadaşlar? Merkezi sinir sistemindeki ilgili bölgeye impulsları taşıyacak. Şimdi gelelim biz kulağımızın e, içindeki salyangoza işitme nasıl gerçekleşiyor? Önce salyangozu ve salyangozun içinde bulunan korte organını tanıyalım. Daha sonra işitme nasıl gerçekleşiyor? Burada ona bakalım. Bakın bizim salyangozumuz 3 tane kanaldan oluşuyor. En üstteki kanal vestibüler kanal, ortadaki kanal kohleer kanal, en alttaki kanal ise timpanik kanal. Bunları yukarıdan aşağıya vakit diye kodlayabilirsiniz. Tamam mıdır? Şimdi dıştaki bu kanalların içi bir sıvıyla dolu. Sıvının adı perilemf sıvısı. Dıştaki kanallar bakın perilemf sıvısıyla dolu. Ortadaki kanal, kohlear kanal ise endolemf sıvısıyla dolu. Yalnız ortadaki, ortadaki kanal, kolyer kanal boş değil. Bakın içerisinde kort organı var, işitme de görevli. Peki oval pencere ise vestibüler kanala açılan bölgededir. Bakın şurada. Timpanik kanalın sonunda ise yuvarlak pencere vardır. Oval pencere ile titreşimler salyangoza girer. Titreşimleri yuvarlak pencere sıvı dalgaları oluşacak birazdan. Onları yok edecek. Böylelikle bizim kulağımızın yankılanmasını önleyecek. Birazdan ona da geleceğiz. Kort organını tanıyalım. Korti organında bakın üstte bir kısım var. Bu kısmın atı, adı çatı zar ya da tektoriyel zar. Altta ise bazal yani temin, temel yani baziler zar var. Üzerinde ise bakın pembe pembe kıllı reseptör hücreleri var. Şimdi bu yapı duymayı sağlıyor. Bunu nasıl olduğunu inceleyelim. Öncelikle en baştan başlayalım. Bakın kulak kepçesi ses dalgalarını topladı. Nereye iletti? Kulak yoluna. Kulak yolu ses dalgalarını nereye iletti? Kulak zarına. Kulak zarı ses dalgalarını titreşime dönüştürüp kime verdi? Çekici. Çekiç ise örse, örs ise üzengiye aktardı. Hatta bu aktarım sırasında titreşimlerin şiddeti yaklaşık 20 kat artırıldı. Üzengi ile titreşimler oval pencereden iç kulağa giriş yapıyor. Yani salyangoza giriş yapıyor. Bakın oval pencereden titreşimler iç kulağa salyangoza giriş yaptığı zaman vestibüler kanaldaki sıvıyı dalgalandırdı. Böylelikle bu dalgalar kort organındaki çatı zarı aşağıya itti. Dalgalar timpanik kanala geçti. Timpanik kanalda dalgalar baziler zarı yukarıya itti. Böylelikle aradaki kıllı reseptör hücreleri çatı zara sürtünüp eğildi ve impuls oluştu. Impulslar duyu sinirleriyle beyin korteksine gitti ve işitme gerçekleşti. Peki bu dalgaları yuvarlak pencere ne yapacak arkadaşlar? Yok edecek. Eğer dalgalar çok şiddetliyse yok olmazsa tam yok olamazsa yankı dediğimiz olay meydana gelir. Şimdi gelelim kulağımızın vücut dengesi ile ilgili görevine. Bakın yarım daire kanalları 3 tane. İçlerinde endolenf dediğimiz bir sıvı var. Biz hareket ettiğimizde bu sıvı da dalgalanıyor. Ve bu sıvı dalgaları sonucu impuls oluşuyor. Bakın yarım daire kanallarının sonunda odacıklar var. Bu bölümlere biz ampulla adı veriyoruz. Buralarda bulunan reseptörler, Sıvı dalgalandığı zaman impuls oluşturuyor. Impulslar duyu sinirleriyle beyincik dediğimiz merkeze gidiyor ve vücut dengemiz sağlanıyor. Yarım daire kanalları yalnız arkadaşlar dönme ile ilgili konum değişikliklerini algılar. Mesela biz başımızı e, hangi açıda eğdik? Mesela kendi etrafımızda dönmeye başladığımızda dengemizi yarım daire kanalları sağlıyor. Peki biz başımızı döndük diyelim kendi etrafımızda dönüyoruz. Ama durduğumuzda başımız bir süre daha dönmeye devam ediyor. Neden? Çünkü yarım daire kanallarındaki sıvı anında duramıyor. O bir süre daha dönmeye devam ettiği için bizim başımızda bir süre daha dönmeye devam ediyor. Peki, oval pencerenin gerisinde bir de dalız dediğimiz bölge var. Bakın, bu bölgede tulumcuk ve kesecik adı verilen odacıklar bulunuyor. Tulumcuk ve kesecik içerisinde de Kalsiyum karbonat yapılı otolit taşları, denge taşları vardır. Bu taşlar bizim hareketimizle yine hareketlenir ve böylelikle tabandaki reseptörleri uyarır, impulslar yine beyinceye gider. Fakat bu taşlar konum değişiklikleri olarak şunları algılar: yer çekimi ve doğrusal konum dengesini sağlar. Ve bu taşların Gereksiz yere oynaması vertigo dediğimiz hastalığa sebep olur. O yüzden vertigo hastaları arkadaşlar başım dönüyor demez. Zemin kayıyor der. Çünkü doğrusal ve yer çekimi konum dengeleri bozulmuştur.